Konuşabilir miyiz?
Elif dışarıda bekler misin?
Mesai sonrası ekiple toplantı yapmak istiyorum seninle beraber.
Ne o? Dün gece için herkesten özür mü dileyeceksin?
Ne? Hayır.
O zaman herkesin önünde benden özür dileyeceksin.
Hayır bak bana baskı yaparsın.
O zaman konuşacak bir şeyimiz yok. Gömlek.
Gömlek.
Asistanımı dışarı gönderdim. Gömlek.
E seni ben mi asiste edeceğim?
Hasta bekliyor ya. Hasta beklemez.
Sen hastaya dua et.
Hadi. Bu ne? Ne yapıyorsun ya? Ya, ya bu çok ergen.
O kadını senden habersiz törene çağırmam hataydı. Biliyorum. Farkındayım. Öpüşmemiz de hataydı. Onu da biliyorum. Ama için rahat edebilir. Bir daha tekrarı asla olmayacak. Hiçbir şey hissetmedim zaten.
Güzel.
Güzel. Senin de benden özür dilemen lazım. Ben öp dedim diye beni öpmek zorunda değildin ki. Niye öptün beni? Ha? Ben ne yaptıysam seni o durumdan kurtarmak için yaptım.
Beni o duruma düşürdüğün için özür falan hak etmiyorsun. Benimle ilgili şunu bil yeter. Özel hayatımla işimi asla karıştırmam. Hata yapmam ve bana hata yapılmasından da hoşlanmam.
Ben de anlayışsız, egosu yüksek, bir özrü bile kabul edemeyecek kadar kendini beğenmiş insanlardan hoşlanmam.
Güzel. İkimiz de birbirimizden hoşlanmıyoruz demek. En azından ortak bir yönümüz var.
Akşam toplantı yapıyor muyuz?
Bana uyar. Ama önce annenin talimatlarına uyup beni izlemen gerekiyor. Belki birkaç teknik öğrenirsin ha. Maske.
Hocam ben maskenizi takayım. Steril olun biraz.
Hazırsınız. Kolay gelsin hocam.
Sağ ol çaylak. Evet, başlıyoruz.
Kızım bu ne ya? Bizim köyden beter burası ha. Hasta dolu. Millet ne meraklıymış estetiğe.
Biz de böyle sınanıyoruz işte.
Niye öyle bakıyorsun sen Emir'e?
Yine bana oyun oynadı. Ve yine o kazandı.
Ne oyunu?
Oyunun ne olduğu önemli değil Binnur. Benim bu adamı nasıl dize getireceğim önemli olan.
Ben tanıyorum bu bakışları.
Ama o hiç tanımıyor.
Biz niye adamın ameliyatını izliyoruz ya?
Pervin Hanım öyle istedi.
Hmm.
Ben de merak ediyorum. Emir Bey dedikleri kadar iyi miymiş diye.
Ee, ne diyorsun? İyi miymiş?
Gerçekten yetenekli. Dikkatli, titiz ve çok sabırlı.
Sen kıskandın mı sanki?
Yetenek kıskanılacak bir şey değil Binnur. Hayran olacak bir şey.
Allah Allah.
Tamam. Hadi dikişe geçtiler, çıkalım yürü.
Çıkalım.
Neden kabul ettin annemin teklifini?
Ya ben evde yemek yapmıyorum. Sürekli döner, kebap, kokoreç nereye kadar? Ev yemeği çekti canım.
Babamla tanıştın da işten kalmayabilir.
Sen hiç merak etme. Benim iştahım hiçbir şey kapatamaz.
Ameliyat için hastam geldi.
Hı, hadi gel bakalım. Hadi. Ha, ondan sonra dosyaları incelememiz lazım. Ödemeler, malzemeler, idari işler falan, tamam.
Bakıyorum da sen sevdin bu yöneticilik işini. Kendini fazla kaptırma. Burası benim hastanem.
Burası benim hastanem. Tamam anladık, senin hastanen. Öf tamam, babanın hastanesi. Ne meraklıymışsın patron olmaya. Ben sadece burada olduğum sürece işimi en iyi şekilde yapmak istiyorum, tamam mı? Pervin Hanım başka bir ülkede, benim keyfim yerinde. Geldiğinde beni görmeyeceksin zaten. Yani yalvarsan da yok. Tamam mı?
İnşallah.
Biliyor musun?
Yeşim Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tanıştırayım ortağım Efsun Hanım.
Merhaba. Merhaba.
Efsuncuğum sen de böyle gel. Rahat edersin.
Yok etmem. Benim yerim senin yanın değil mi? Ortak.
Gel bakalım.
Merhabalar Yeşim Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, Emir Bey, Yeşim Hanım fotoğraflarını çekmiştik. Görmek istersiniz diye şöyle buyurun.
Tabii.
Teşekkürler. Evet. Yeşim Hanım, sizi dinliyorum.
Son iki yılda tam altmış iki kilo verdim. Kilolu olduğum yıllar benim için kabus gibiydi. Hiç durmadan yemek yiyordum. Ve sürekli hastalanmaya, nefes alamamaya başladım. Hatta en sonunda evden bile çıkmaz oldum. Eşim bana bu süreçte hep çok destek oldu. Ama sırf yiyebilmek için ondan boşandım.
Aa.
Dibi boyladım. Ama sonra terapiye başladım. Ardından da diyete. Ve işte buradayım. Ee, sorunumsa fotoğraflarda görünüyordur zaten.
Yeşim Hanım, önce sizi muayene etmek isterim. Daha sonra ne yapacağımıza birlikte karar verelim.
Ee, şimdilik fotoğraflara baksanız pek hazır hissetmiyorum da. <laughs>
Hı.
Yeşim Hanım, sizin bu kadar kiloyu vermeniz, kendinizi ruhen ve bedenen iyileştirmeniz en büyük başarı. Gerisi teferruat, gerisi bizim işimiz.
Vücudum öyle sarktı ki artık kısa kollu bile giyinemiyorum.
Tabii canım, nasıl giyin?
Eşimle tekrar yazışmaya başladık. Yeniden deneyeceğiz. Ama beni böyle görmesini istemiyorum.
Yeşim Hanım, bu kadar kilo kaybında deride sarkmalar son derece olağan. Sadece sizin başınıza geldi diye düşünmeyin.
Tabii deri canlı bir organ olduğu için
Kilo kaybıyla birlikte esneyebilir, deforme olabilir.
olabilir.
Bizim işimiz bunu düzeltmek. Size kol ve bacaklar dışında bel lipoktemi de yapacağız.
Lipoktemi derken o nedir?
üç yüz altmış derece deri germe.
Ha.
Karın, sırt, popo, neyiniz var neyiniz yok hepsine geleceğiz. Kollar, bacaklar.
Ah, çok teşekkür ederim. Kocamla tekrar görüştüğümde çok güzel olmak istiyorum. İki hafta sonra geliyor.
İki hafta. Ee, Yeşim Hanım, iki hafta pek mümkün değil. Öncesinde sizden birçok tahlil isteyeceğiz. Daha sonra sağlık ve ruhsal açıdan ameliyata uygun olduğunuza emin olmamız gerekiyor.
Ee, siz beni anlamadınız galiba. Ben aylardır bu an için yaşıyorum. Eşimi göreceğim gün için. Yok yok olmaz. Sadece iki haftam var.
Yeşim Hanım, eşiniz sizi eski halinizle yani kilolu halinizle de seviyormuş benim anladığım kadarıyla. O yüzden biraz daha sabır.
Sabır. Siz sabırdan ne anlarsınız? Bu manken gibi halinizle konuşmak kolay.
Yeşim Hanım, endişelerinizi anlıyorum. İzninizle ortamla bir değerlendirme yapalım.
Ha tabii tabii tabii. Değerlendirin. <laughs>
Tabii tabii. Yine beni herkesin önünde azarlamaya çıkardıysan boşuna uğraşma.
Bu hastayı reddedeceğim.
Ne? Kadını zor durumda görmüyor musun? Güzellik için olan ameliyatları al, bunu reddet. Nasıl bir doktorluk anlayışı bu ya?
Kadın kendinden hiç memnun değil. Bu ameliyatların sonucunu almamız aylar sürer. Kısa zamanda imkansızı istiyor. Bir sorun çıkaracak biliyorum.
<laughs> Tamam o zaman. Psikoloğa yönlendirelim. Şirine gitsin. Kilosu stabil mi bakılsın, testleri yapılsın. Hemen vazgeçme ya.
Efsun, bu kadın bir şey gizliyor biliyorum.
Tamam, bir şey gizliyorsa ben bulurum. Kadının bize ihtiyacı var Emir. Bunca yıl uğraşmış, kilo vermiş. Sonuç? Deforme olmuş, sarkık bir vücut.
Ameliyatı yaparım ama olabilecek tüm sorunlar sana ait. Senden bilirim.
Kabul. Geçelim mi?
Evet. Yeşim Hanım, ameliyatınızı yapacağım ama bazı şartlarım var. Öncelikle sizden birçok tahlil isteyeceğim. Daha sonra obezite sorunu yaşayan hastalarımızla ilgilenen psikoloğumuzla görüşeceksiniz. Diyetisyenimiz kilo endeksinize ve kilonuzun stabil olup olmadığına bakacak.
Tamam, tamam ben her şeye varım. <laughs>
Ee, ama eşiniz gelene kadar da iyileşmeniz mümkün değil. Gerçekçi olalım.
e, ne kadar sürer?
Her biri en az dört beş saat sürecek zorlu operasyonlar geçireceksiniz. Bu ameliyatlar riskli olacağı için farklı zamanlarda yapacağım. Daha sonra uzun süreli ağrılarınız olacak.
Korse giyeceksiniz, korse giymek zorunda.
Aylarca korse giymek zorunda kalacaksınız.
<laughs> Ben de diyordum.
Tamam, o da tamam. Yeter ki gitsin bu sarkıklıklar. Ben o eski günleri unutmak istiyorum.
O zaman önce sizi muayene etmem gerekiyor. Daha sonra tahlil için aşağı yönlendirelim.
Bakın, burada benim geçirdiğim bütün hastalıklar, tedaviler ve geçen hafta çektirdiğim full check-up sonuçları var. Tahliller, raporlar hepsi burada.
Hmm. Aa, maşallah, maşallah. <laughs> Bunlar hep size mi ait? Sizin mi bunlar?
Evet.
Aa, evet. Geçti mi bunlar peki?
E, geçti. <laughs>
Oh, çok geçmiş olsun. Allah bir daha göstermesin.
O zaman biz Yeşim Hanım'ı aşağı yönlendirelim.
Tamam.
Buyurun.
Yeşim Hanım, siz bize güvenin. Her şey çok güzel olacak.
Ah, çok teşekkür ederim.
Buyurun. Buyurun, buyurun, buyurun.
Teşekkür ederim.
Buyurun. Buyurun, buyurun, buyurun. Üf, ay çok, çok, çok fazla. Bunu beşe bölelim.
Hı hı.
Vallahi bak anca.
Hı. Günde beş kere incelersin artık. Ortak. Sonucu bekliyorum. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Ee,
Neymiş bugünün gündemi? Niye toplandık şimdi? Emir nerede?
Emir nerede?
Ha?
Emir şu anda benim hastalarımı çalmakla meşgul. Nerede Emir?
E, yapma.
Evet, öyle.
Aynı çatının altında. Hayır.
Hepiniz farkındasınız. Hiçbiriniz bir şey demiyorsunuz. Peki.
Kıskançsın.
Hayır Ebru Hanım. Ebru Hanım size yolladığım üç öğünü daha kahvaltıda gümlettiğiniz için şu anda açsınız. Yapacak bir şey yok artık. Bu gece böyle geçer. Evet, şekersiz çay kahvesi yok.
Ya biz niye saklanıyoruz?
Sus Binnur, sus. Nerede bu Emir?
Normalde çok dakik gelmiş olması lazım.
Nereden biliyorsun çok dakik ne? Nereden biliyorsun?
Binnur bilir.
Binnur Emir'in nerede olduğunu biliyor mu? Ha? Söyle. Nerede? Nerede?
Biliyor, biliyor.
Nerede kızım?
Son hastasından yarım saat sonra çıktı klinikten.
Siz de benim vaktimi almazsınız. Ben de sizi yıpratmam. Tamam, çarşamba bekliyorum o zaman. Ölçümünüz var. İyi akşamlar.
Şimdi Şirincim, eğer mesleğine bir müdahale olarak algılamazsan...
Evet.
Sen bu insanları paylıyorsun. Bu insancıklar senden azar işitiyorlar ve karşılığında sana para veriyorlar.
Doğru. İşimi iyi yapıyorum. Sen sabahtan akşama pohpohluyorsun mesela. Ne faydasını gördün yani, değil mi?
Yine beni oyuna getirdi.
Çok güzel kullanıyorsun.
Yine oyuna getirdi beni.
maşallah.
Yine rezil olayım diye. İkimiz toplantı yapalım dedim ya. Gelmiyor beyefendi. Gelmiyorum. Ben ortamımı takmıyorum diyor yani.
Öyle değil. Geleceğim dediyse gelir. Adam sözünde duran biri. Ben adamı tanıdım.
Nereden tanıdın ya? Nereden biliyorsun sen?
Ya ben erkekleri biliyorsun, tanıyorum.
Bilmiyorsun.
Ay yüzünden tanırım adamı ben yüzün. Adamın gözünün içine bakar.
Uğraşmayın Yaşar'ımla.
Ah abi hoş geldin. Yemin ediyorum benimle uğraşıyorlar bunlar.
Bak geçen gün bir hastam geldi. Düzenli sporunu yapıyor. Fit.
Güzel.
Bir dizi operasyonda geçirdi. En az on yaş genç gösteriyor ama hala mutsuz. Ne yaptım? Gönderdim Yaşar Beyciğime. Tek seans ya. Tek seans sonrası geldi bana teşekkür ediyor.
Çünkü neden? Hayatım bir bataklığın içinde olsa bile mesleğimi çok iyi yapıyorum. Ayrıca da bak adam yirmi beş senelik evli.
Yaşar'cığım on beş.
Nasıl bir on beş ise yirmi beş sene gibi gelen dolu dolu bir on beş sene evli bu adam ve hala da mutlu. Ve ben ayrılma noktasına gelmek üzereyim şu anda.
Sıkıldım artık aynı muhabbetten çok sıkıldım.
Tamam sıkmayın buyurun siz kendi sohbetiniz.
Ee, biz niye toplandık burada?
Yeni patronumuz Efsun Hanım'ın bir tanışma organizasyonu.
Çok hoş, çok güzel. Nerede kendisi?
Ben avokado yiyeceğim.
Nereden çıktı şimdi?
E, yemedim daha önce, görmüşken gelmişken yiyeyim dedim.
Ne yapmaya geldik? Biraz görevine odaklanır mısın?
Emir Evet, nerede?
Emir olsa.
Sıkıldım ha. Beş dakika. Beş dakika daha beklerim. Gelmezse başlarım toplantıya. Umurumda olmaz benim.
Haşlıyorlar önce. Haşlıyorlar, yoğuruyorlar. Tekrar kızartıyorlar.
Herkese merhaba.
Ha?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Teşekkürler.
Birer tane kayabilir miyiz?
Bir kaymak.
Orada boşluk var ya, birer tane kayalım.
Ha.
Hanımefendi hadi.
Evet.
Evet.
Bana.
Şey, zahmet oldu.
Estağfurullah.
Nasılsa iş çıkışı buraya geliyorsunuz diye daha samimi bir ortam olur diye düşündüm. Beklettim, kusura bakmayın.
Evet.
Efsun ben, Efsun Armağan. Pervin Hanım'ın yokluğunda kliniği Emir Demirhan'la beraber yöneteceğiz.
Emir nerede acaba?
Gelir sanıyorum. Sizi çok tutmayacağım. Merak etmeyin. Birçoğunuzla zaten tanışmıştık ama ben ekip olarak da bir araya gelelim istedim. Sizden önerileriniz ve şikayetlerinizle ilgili anketler doldurmanızı istemiştim. Buradalar. Hepsini tek tek inceledim. Çoğunlukla çalışma saatleri, öğle yemeği arasındaki konularda falan sıkıntılar yaşıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Ee, ben başlıyorum o zaman. Bence danışan sayısına göre sağlık personeli sayısı az. Bu da fazladan yük demek, ekstra stres oluşturuyor. Ya ben en azından kendi adıma konuşayım, ben stresliyim.
Tamam. Tamam, streslisiniz. Tamam, ben bu konuyu halledeceğim. Başka yorumu olan?
Yok mu? Gerçekten yok. Başka yorumu olan yok mu? Yani şirketin bir eksiği var ve ankete bile yazılmamış mı yani? Böyle mi? Boş mu bakıyorsunuz?
Ne?
Ne o?
Nedir o?
Şirkette cappuccino makinesi yok. Yani benim iş arkadaşlarım bir cappuccino içip ağzının tadıyla, şöyle ağzının kenarıyla da cappuccino demeyecekse bu yaşam nasıl kaliteli bir yaşam olabilir? Efsun Hanım, size soruyorum.
Çok haklısınız. Çok haklısınız. Binnur, bunu hemen not alalım.
Ee, notunu aldım ben.
Yalnız alınsın çünkü söz uçar yazı kalır. Onun notu alın.
O ben bunu.
Taner Bey, sizinle hiç konuşmadık. Merhaba, Efsun ben.
Merhaba, memnun oldum. Ee, Taner ben de. Benim uzun yıllardır çok kötü hastane tecrübelerim olduğu için şimdi burası bana bayağı cennet gibi geliyor. Benim tek bir tane isteğim var. O da bir an önce evime gideyim istiyorum artık.
Evinize?
Ben karımı özlüyorum da çok.
Yani gerçekten hayret ediyorum, imreniyorum. Bir insan otuz sekiz sene yani.
Yaşar on beş.
Dolu dolu on beş ama otuz sekiz gibi bir on beş hala karısına koşarak gidiyor adam. Benim karım ne yapıyor Efsun Hanım, size özelimi açayım biraz. Kendisi benden uzaklaşıyor şu anda. Benim de gerçeğim bu. Yok vallahi benim ben gerçeğim bu.
Şu an zamanım ama yeri değil.
Ben burada Var, tamam.
Tamam. Anladım. Başka yorumu olan?
Ya.
Yok yok yok. Ben bunları kendimi kabul ettiremem. Baksana konuşmuyorlar bile, bir şey söylemiyorlar.
Maaş konusunu aç. Parada kimse sessiz kalamaz. Money money kapitalizm. Yürü oradan.
Ee, maaşlarınız için önerileriniz var mıdır?
Ee, şöyle. Ee, döner sermayede iki maaş alıyoruz. Dört olması gerekiyor.
Dört iyi.
Dört.
Dört iyidir. Dört. Çünkü iki olunca emek sömürüsü gibi oluyor bence. Dört iyi.
Ee...
Konu döner sermaye geldiğine göre toplantının sonuna yetiştim demektir. Arkadaşlar, verdiğimiz döner sermaye oranı diğer hastanelerle aynı. Performanslarınıza göre verdiğimiz oransa diğerlerinin iki katı. Yani Mete, maaşla ilgili bir sıkıntın varsa dön bir performansına bak derim.
Ha Emir. Aa.
Benim be, benim performansımda bir sıkıntı yok. Ee, benim hastalarım çalındığı için.
İşte senin sorunun da bu. Benim gün içerisinde bir dakika bile boşluğum yok. Senin hastaların bana yalvardığı için kabul ediyorum.
Be, be, benim hastalarım.
Bu da beni hastanenin en yüksek performanslı doktoru yapıyor.
Per.
Perform.
Evet. Maaşlarınızla ilgili başka bir yorumunuz yoksa?
Yok.
O zaman bir şeyler içelim, sonra devam ederiz. Bakar mısın?
Hayır, bizi buraya niye topladığını anlamadım. Bakalım göreceğiz. Senin gibi olabilir mi? Hayır, tabii ki olamaz ama...
Bro. Neredesin sen ya?
İzmir'deydim ya bu. Borç harç meseleleri var. Onlarla uğraştık. Gelince de daldık işe. Hissettin mi yokluğumu?
Tabii oğlum, sensiz tadı yok buraların.
Allah Allah. Senin tüm ekip burada.
Ha, toplantı yapıyoruz.
Aç mısın? Hazırlatayım mı bir şeyler?
Yedik sağ ol.
Canın sıkkın senin. Ne oldu?
Halledemeyeceğim bir şey değil.
Peki şu kız kim? Ben daha önce hiç görmedim.
Tanıştırayım mı sizi?
Ha, tanıyorsun yani. <laughs> Ya bir kişiyi de tanıma ya. Tanıştırma, sakın tanıştırma.
Oğlum artık bir sal kendini ya. Ne bu utangaçlık ya? Bin tane kadın geliyor buraya, takılsana bir tanesiyle.
Oğlum ben aşk adamıyım. Aşık olmak istiyorum biliyorsun.
Başlama bana yine romantik romantik. Sana ne dedim? Aşk beyinde birkaç salgıdan ibaret. Endorfin, dopamin.
Oksitosin, aynen.
Bu kadar.
Hı. Kız bayağı güzel. Neyse ben sizinkilere bir merhaba diyeyim, konuşuruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.